Herkese selamlar. Yine böyle dolu doluyum, bir sürü şey anlatmak istiyorum sizlere ama diyorum ki Ece sakin ol, sırayla anlatman lazım, anlamaları lazım. Böyle düşünüyorum. Eğitmen adaylarına, e, spor yapıp da içerisinde deadlift uygulamak isteyenlere veya salonda her gün deadlift muhabbeti dinleyenlere, her kimsen, eğitmen bile olabilirsin, kendini geliştirmek isteyen bir eğitmen de olabilirsin. Hepinize bu video çok destekleyici olacak. E, videonun başında squat'ta yaptığımız gibi kısaca yanlış ve doğrulardan bahsedip hızlıca daha teknik, daha böyle halk diline indirgenmiş ama bilimsel bilgileri toparlayıp hikayeleştirip size anlatacağım. Siz de yarın öbür gün gidip etrafınızdaki insanlara hikayeleştirilmiş bir şekilde rahatça cevap verebiliyor olacaksınız. Yine bir boşluk bıraktım. Şurada gördüğünüz bir görsel var. Anlatacağımız, üzerine konuşacağımız deadlift burada gördüğünüz görsel olacak. Birinci yanlış, deadlift sırt hareketidir. Hiç hız kesmeden girdim. Düşünün ne kadar sırt hareketi değildir. Doğru olan deadlift kalça hareketidir. Sebeplerini konuşacağız. İkinci yanlış, yüksek ağırlıkla yapılmalıdır. Doğru olan hareketi hissedebileceğimiz ağırlıkta yapılmalıdır. Yoksa sırt egzersizi dersiniz. Çünkü yanlış bölgeyi hissediyor olursunuz yüksek ağırlıkta yaparsanız. Bunu da konuşacağız. Üçüncü yanlış. Herkes deadlift yapmalı arkadaşım. Spor salonuna girip ben sorduğum zaman ben deadlift yapıyorum dediğinde bana ağırlığını söyleyeceksin falan gibi bir algı var. Ee, hayır, herkes yapmalıdır gibi bir husus yok. İlk videolardan beri söylediğim gibi doğru eğitmen, doğru beslenme, doğru egzersiz ve az sakatlık getirir. Yani sporu seve seve yapmanızı sağlar doğru eğitmen, tamam mı? Burada bir kere anlaşalım. Severek, sakatlanmadan, keyif alarak, doğru bölgeleri hissederek yapmanızın e, tek sebebi eğitmeninizdir. Doğru eğitmen seçin lütfen. Gidin hemen kendinize doğru bir eğitmen araştırın. Eğitmeninizi de bu videolardan sonra lütfen sorguluyor olun kendi içinizde, kendi sağlığınız için. dört. Sakat, sakatlıklara, söyleyemedim bile, tam benim alanım. Sakatlıklara sebep olur. Squat'ta da bunu söylemiştim. E, aslında medikal egzersizin bir kısmında biz aslında deadlift hareketini iyileştirici diyebilirim, tedavi edici diyebilirim, geliştirici ve ilerletici diyebilirim. Bu alanlarda kullanmaktayız. Peki hızlıca geçiyorum. Konunun yoğun kısımlarına geldik. Artık böyle part iki gibi düşünebilirsiniz. İkinci parta geldik. Sırt egzersizidir dedik. Birisi geldi size dedi ki deadlift neden sırt egzersizi değildir?
Geldi size sırt egzersizidir dedi. Siz de dediniz ki değildir. O da dedi ki neden sırt egzersizi değildir? Bakın hikayeleştirerek cevap vereceğimiz cevabı anlatıyorum size. Çünkü kalçadan bükülüyorum, sırt egzersizi değildir dedim. Arkamı döndüm, defolup gittim. Aslında bunu yapmanız lazım. Bırakın düşünsün, araştırsın, gelip benim videomu izlesin. Ne yapıyorsa yapsın, kendisi öğrensin. Ama devamını anlatmak isterseniz eğer böyle bir gafletiniz varsa anlatıyoruz hemen. Kalçadan büküldü neye tamam? Kalçadan büküldüğümde uzayan ve kısalan kaslarım, bacağımın arka kısmındaki hamstringsler ve kalça kaslarımdır. Yani özellikle belden aşağıdaki bacağımın arka kısmına denk gelen kaslarım uzar ve kalktığımda kısalır. Burada ben bir sırt hareketi göremiyorum dedik. Okey? O da dedi ki ama ben sırt çalışırken kullanıyorum ve çok iyi hissediyorum. Okey, hemen açıklıyoruz. Yine buraya koyuyorum hareketi. Ellerimle yerde bir tane ağırlık var ya da çöp var yerde. Tamam mı? Bu harekete de deadlift diyebilirsiniz bu arada. Yani hareket bilimleri, kinesyoloji hareketlerin isimlerini koyarken e, bu şekilde koyuyor. Kaslar uzadı, kısaldı, kalçadan büküldüm. Yerden çöp alıyorum. Deadlift yaptım. Yere çömelerek bağcılar oturuşu gibi çömeldim. Yerden çöpü öyle aldım. Squat yaptım. Bu isimleri koyabilirsiniz. Hiçbir problem yok bunlardan yana. Şimdi yerde bir tane ağırlık var. Ağırlığa uzandım. Yerden ağırlığı ya da bir çöpü tuttum aldım. Ayağa kalktım. Bunda hiçbir şekilde sırt çalışmıyor. Ama çalıştırmak istersem ben eğer, zorlarsam kendimi, ben bu harekette sırtımı da hissedeceğim dersem her harekette her yerinizi hissedebilirsiniz. Squat oturduğunuzda karnınızı hissedebilirsiniz. Belinizi hissedebilirsiniz. Sonra da yallah hastane, sakatlanırsınız. Belinizde üç tane beş tane fıtık atar. Neden böyle çok alaycı bir tavırla söylüyorum? Çünkü çok yanlış hareketler. Sen daha squat'ın sesini bilmeden ağırlığı koyup oturuyorsun. Bir de belimi de şöyle çıkartayım öne doğru diyorsun. Çat diye üç tane fıtıkla hastanelik oluyorsun. Hiç gerek olmayan durumlar arkadaşlar. Şimdi hemen deadlift'i çözelim bu konuda. Eğildiklerinde illa sırt çalıştırmak istiyorlarsa bakın gösteriyorum. Bakın bu benim sırtım ve omzum. Sırtım normalde böyle durması gerekiyor harekete girerken. Adam şöyle yapıyor. Omuzlarıyla uzanarak gidiyor. Yerden ağırlığı alıyor, tutuyor. Kalkarken önce şunu yapıyor. Hoppa, kalktım. Bacak açıklığı çok iyi. Bacakları denge sağladı. Öne eğilirken kalkarken kalçası kuvvet sağladı, tuttu. Ama adam hala diyor ki omuzumdan bırakacağım. Hoppa. Böyle bir şey yok. Kürek mi yapıyoruz arkadaşlar? Kalçadan büküldün, kalça eklemlerin öne doğru büküldüyse kalçadaki o bağlanan bütün kasların uzadı ve sen kalkarken kalça kasların kısaldı. Matematik çok basit ama eğer ki sen illa sırtımı da hissedeceğim diyorsan zaten eğilip şu hareketi yaptığında sırtın çalışmış oluyorsun. Birkaç saniye bile olsa. Şimdi adama cevabımızı verdik. Çok istersen sırtını bu şekilde yaparak çalışabilirsin ama hareketin esası o değil dedik. Okey. Devamına gelelim.
Eğildiğimde nasıl durmam lazım o zaman? Harekete başlarken zaten sırtım dik başlamalı. Eğildiğimde ağırlığı dik bir şekilde almalıyım. Kollarım ve sırtım sadece taşıyıcı görev görmeli ve kalçamdan bükülüp geri kalkmalıyım. Deadlift diyorsanız yaptığım harekete eğer, o zaman bu şekilde yapmalıyım. Eğer ki sırtını çalışmak istiyorsan barbell row yapabilirsin. Kalçandan bir kere bükülürsün ve devamında sadece kullandığın eklem grubu çeşit neyse artık bunlar olur ve hareket değişir. Kısalan ve uzalan kesimler değişir. Bu şekilde yapabilirsin arkadaşım deyip güzel bir cevap verirsin, sorgulatırsın. Kendisi de gider artık araştırmaya çalışır konuyu vesaire. Şu an karşımda olmayan kişiye kilitlenip sinirlendim. Öyle düşünün. Peki bunları öğrendim. Dedim ki sırt hareketi değildir. Nasıl açıklayacağımı artık biliyorum. Yüksek ağırlık kullanılmamalı. Sebebini az önce aslında anlattım. Yüksek ağırlıklarda çok yüksek oranda diğer kas gruplarından destek almaya çalışırsınız. Ve gerçekten hedefiniz deadlift yapmak, bacağın arka kısmını ve kalçayı çalışmaksa o zaman bu gruba odaklanamazsınız. Sırtınızı, omzunuzu, kolunuzu, karnınızı, her yerinizi çalıştırmak zorunda kalırsınız. İşte bu yüzden deadlift ve squat gibi hareketlere tam vücut hareketleri diyorlar. Çünkü ağırlık arttıkça farklı kaslar destek olarak işleme katılıyor. O yüzden düşük ağırlıkta yapıp tam doğru bölgeyi hissetmeliyiz. Herkes yapmalı mı kısmını e, geleceğim. Şimdi burada bir e, düzlem olayı var. Şuraya hemen koyuyorum şu hareketi. Bir tane X Y düzlemi var burada. Matematik dersinden biliyorsunuz. Yere eğildiğimde kollarım yere dik değil mi? Dik bir düzlemde ağırlığı aldım ilk önce. Sonra yatay bir düzleme geldim. Orası neresi? Kalçamın hareket ettiği düzlem. Bu konuya girmeyeceğim. Eğitmenlik eğitimin konusu. Benim şu an böyle bir yetkim yok. Ama eğitmenlik eğitimini iyi almamış eğitmenler için bu bir ders gibi olabilir. E, dikey düzlemden yatay düzleme hareket geçti. Yatay düzlemde koşu yapan kişiler, işte uzun atlama yapan kişiler bu tarz hareketleri çalışmalıdır. Aynı düzlemlerin hareketleridir. Onlar için bir zaruriyet belki olabilir ama herkes deadlift yapmak zorunda değil. Kalçayı ve bacağın arka kısmını farklı şekilde çalıştırabilirsiniz. Sakatlıklar kısmına gelelim. Medikal egzersizlerde destek olarak deadlift hareketini kullanıyoruz dedim. Ee, mesela mekanik, fonksiyonel bel ağrılarında, yani hareket ettiğiniz zaman da oluşan bel ağrılarında biz deadlift hareketini e, kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz? Eğilip kalktığınız zaman beli nasıl sabitleyeceğini ve beldeki kas grupları kalçayla bağlantılı, benzer ortak yöne bağlantılı olan kas gruplarını harekete geçirmek için, doğru kullanmasını öğretmek için e, direnç bantlarıyla vesaireyle falan filan kişiyi geliştirip zamanla da ağırlığa geçirip deadlift hareketlerini yaptırıyoruz. Yani aslında ben sağlık için yaptırıyorum deadlift hareketini. Siz sırt olarak düşünüp sakatlanmak için yapabilirsiniz. İlk başta squat'ta söylediğim gibi gidip ben deadlift'i sırt için yapıyorum deyip eğilip kalkarken belinizi çok fazla boşlayıp ya da kalçanızı çok fazla boşlayıp ciddi kas yırtıklarına, ciddi fıtıklara sebep olabilirsiniz.
Ee, tekrar söylüyorum, yaptığınız hareketin adı eğer sırt çalışıyorsanız deadlift değildir. Varyasyonları ve çeşitleri var evet deadlift'in. Bunlar farklı kas grupları için kullanılabilir. Biraz daha sumo gibi yapıp bacağın arka ve iç kısımlarına doğru hissiyat arttırılabilir ama bu bambaşka bir konu. Öncelikle sizin bir kere deadlift hareketinin doğru açısını ve hangi kas grubunu neden çalıştırdığını öğrenmeniz lazım. Bu kadar bilimsel detaya girmek istiyorsanız. Sonra varyasyonlarını çözmelisiniz. Çünkü ben o kasımı değil de şu kasımı çalıştırmak istiyorum deyip varyasyonları o zaman kullanabilirsiniz. Karşımdaki kişiye o kadar kilitlenmişim ki hala boşluğa bakıyorum size bakmak yerine. Öyle düşünün. Sakatlıklarda medikal egzersizlerde kullanıyoruz dedik. Hatta e, şöyle bir şey var. Diskojenik ağrılar dediğimiz bir durum da var. Biraz daha tıbbi bir boyutu var. Ortopedistler veya hareket bilimleriyle ilgili derin detaylı ders almış olanlar belki hastalıklar kısmında görmüşlerdir bunu. Disklerin, e, omurgamızdaki disklerde ve kapsüllerde sebep olan bazı tahribatlardan dolayı ağrılar oluşuyor. Bu da bel fıtığı ya da mekanik fonksiyonel hareketlerdeki e, ağrılara çok benziyor. Biz bunları da medikal egzersizde destekleyici olarak kullanıyoruz. Peki ben şu an bahsetmek istediğim neredeyse her şeyden sizlere bahsetmiş oldum. A F A var. Belki biliyorsunuzdur. A F A diye okunmuyor. Australian Fitness Academy diye bir yer var. Ve bunlar genelde bilimsel olarak e, araştırılmış şeyleri makaleleştirip ya da bloglaştırıp, bloglaştırıp çok kişinin anlayabileceği şekilde paylaşıyorlar. Açıklamada linke koyacağım. Deadlift'in tekniğini ve işte teaching points demişler. Öğretilmesi gereken pozisyonları, noktaları anlatmışlar. E, standart bir deadlift'ten bahsetmişler. Benim anlattığım gibi gündelik hayatta da bazı hareketleri yaparken aslında deadlift yaptığımızı, bu harekete deadlift diyebileceğimizi, çöpü alma, kalemi yerden alma, deadlift diyebileceğimizi söylemişler. E, basit olarak deadlift nasıl yapılmalıdır, bar nasıl elle tutulmalıdır, nasıl oturup kalkılmalıdır bunları anlatmışlar. Ben kısaca bahsediyorum ki aklınızda bulunsun, okumak isterseniz eğer e, hani o algınızda ne okuyacağınız otursun diye. Mesela burada eklemlerinden falan bahsetmişler. İngilizce bu yazı. İsterseniz Türkçe'ye çevirip e, siz detaylarına bakabilirsiniz. Ben anlatmak istediğim noktaya geleyim. Hip hangi eklemler aktiftir? Hip e, eklemi extension hareketi yapar. Yani kalça eklemi. Gluteus maximus ve dizin arka kirişleri, arka kısımları diye çeviriyor Türkçe çevrildiğinde. Yani hamstrings demek istiyor. Hamstrings kaslarını yine diz arkasına doğrudur bağlanan e, çoklu bir kas grubunun birleşik olarak, compound olarak çalıştığı bir egzersizdir diyor. Knee dizi ekler, etkiler diyor. Extension hareketi yaptırır. Yine diyor quadriceps'te compound bir hareket yaptırır. Yani quadriceps Quadricepsler, yani ön bacak, bacağın ön kısmı kasları aslında ters bir kısımdır ve buranın e, ters kas grubunun sabitliğini sağlar diyor. E, ayak bileğinden bahsediyor. Plantar fleksiyonda tutulan bir ayak yapısı vardır diyor. Gastrocnemius ve soleus kasları burada compound olarak çalışır. Gastrocnemius da başka bir yerin konusu bu ama e, gastrocnemius da arkada bizim kalf olarak gördüğümüz hani kalp şeklinde oluyor bazı kişilerde. Orası soleus da daha iç kaslar. İkisi farklı hareketlerde çalışıyor. Bunlar biraz farklı detaylar. Instagram'dan bana farklı kas grupları veya farklı eklemler veya farklı hareketlerle ilgili bir şey anlatmamı isterseniz yazın. Detaylarından yine bahsediyor oluruz. Ee, ve deadlift'in varyasyonlarını, bir işe yarar mı, kullanmalı mısın bu hareketi, kullanmamalı mısın, bunlardan bahsediyor. E, tabii burada da tüm vücut ve kalça, bacağın arka kısmı odaklı bir harekettir diyor. Bu yazı iki bin on yedide güncellenmiş bir blog yazısı. Ancak iki bin yirmi üç yılındayız. Şu anda da konu aynı. Akademik makalelere baktığınızda da aynı. Peki, size daha detaylı bir bilgi vermek istiyorum bu noktada. Çok, çok pardon, böyle bir uzama hareketinde bulundum. Şimdi detaylı bir bilgi vermek istiyorum dedim. Bu bambaşka bir konu. Bu hareketler, evet sen anlatıyorsun ama biz neye göre inanacağız, kime göre inanacağız bu noktada? Şimdi arkadaşlar bir harekete isim verilirken kinesiyoloji, hareket bilimleri bu konuya şöyle bakıyor. Sizi bir cihaza bağlıyorlar. Fizik tedavide vücudunuza akım verilen bir cihaz var biliyorsunuz. Elektrotları yapıştırıyorlar kabloyla bilgisayara ya da cihaza bağlı ve size oradan akım veriyor. Bunun tam tersini yapıyorlar. Diyorlar ki bin kişiye deadlift hareketini yap, doğru postürde ve pozisyonda yaptırıyorlar. Herkes aynı hareketi yapıyor ve bilgisayara bağlayıp hangi kaslar daha aktif çalışıyor buna bakıyorlar. Yani millete sen bir sene deadlift yap bak bakalım hangi kasın çalışacak ama başka hiçbir şey yapmayacaksın. Evde bardağı kaldırıp su bile içmeyeceksin falan demiyorlar tabii ki de. Çok bilimsel yaklaşıyorlar konuya ve bakıp evet doğruymuş, bu eklemden bükülen bu kaslar böyle çalışırmış falan filan deyip kendi sonuçlarını teyit ettikten sonra da diyorlar ki tamam, deadlift diyorsanız eğer yaptığınız şeye ve bu natürel pozisyonda yapıyorsanız bu kasları çalıştırır. Biz teyit ettik diyorlar. Eğer ki sumo deadlift yapıyorsanız şu kasları çalıştırır diye bilimsel bir kısmı var bu işin. Ortopedistler ve eğitmenler, belki söylemişimdir yine videonun içinde, bu konuya daha hakimlerdir. Peki bir detaya daha değinmek istiyorum. Videonun sonuna kadar gelenler bu kültürel bilgiyi ediniyor olacaklar şu anda. Bana hocam deadlift ya falan dediklerinde videomu izle dediğimde izledim hocam cevabında bunu soruyor olacağım. Bu ödev, haberiniz olsun, bu ödev. Şimdi bacağımız var ve kolumuz var değil mi? Bende iki tane var. İkisinden de.
Bu sizler yüzünden, sizler değil, çoğu kişi yüzünden benim de ağzıma yapıştı maalesef ki. Ee, arka bacak, arka kol diyoruz. Çok yanlış bir tabir. Aynı şunun gibi bir tabir. Ee, biceps, triceps değil, triceps, biceps. Aslında bari İngilizce söyleme o zaman, Türkçesini söyle gibi bir durum var ortada. Ee, işte deadlift değil aslında deadlift hareketin adı. Birazcık daha aksanlı bunlar. Ee, ama yapacak bir şey yok. Biz bazı şeylerde İngilizcesini kullanmak zorundayız. Bacak ve kol konusuna gelirsek eğer, arka kolum. Yani senin dört tane kolun var. Sağ arka kolun, sol arka kolun. Yani ya triceps de, onu da anlarım. Ya da arka kolum deme. Kolumun arkası de. Bacağımın arkası de, arka bacağım. Hamstrings'lere herkes şey diyor, arka bacağım. Arka bacak hareketi gösterir misin hocam? Şey gibi çok uzun bir süre dediler ya, mide çalışıyorum. Ya mideyi çıkartıp bir organ olarak sen hissedip, ki organlarınızı hissedemezsiniz. Sinir sistemi buna göre yaratılmış müthiş bir şeydir. Organlarınızı hissedemezsiniz. Diyor ki adam mide çalışıyorum. Ne yaptın? Akşam kuru fasulye yedin de mide bağırsak mı çalışıyorsun? Yani bu nasıl olabilir? Karın dersin, o bölgenin totalini söylersin ve etrafındaki kas gruplarını ima etmiş olursun. Anlarım ya da abdomen çalışıyorum diyor. Arkadaşım abdomen değil o. Yani e, böyle tabir, böyle bir tabir kullanma imkanı yok. Karın da geçsen en iyisi. Çünkü o bölgeyi saran bir sürü kas var. Abdomen deyip geçemeyeceğin bir bölge. Bence Türkçe'ye bu konuda çok dikkat edilmeli. Arka kolum yok arkadaşlar. Burada da e, kültürel bir bilgi vermiş oldum. Kültüre devam edersem spor salonuna havlunuzla ve temiz ayakkabılarınızla gelin diyerek devam edeceğim saloncu bir e, kadın olarak. <laughs> Buraya kadar girmek istemiyorum. Bence deadlift'i çözdük. Squat'tan sonra bana gelen sorulardan biriydi. Umarım yeni sorularınız olur ve ben keyifli keyifli video çekerim. O zaman benim sürekli şuraya, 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 şuraya baktığım videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.